Tekrar hoş geldiniz kapanışa doğruya. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konuğum Vahap Taştan, e, Yatırım Finansman Strateji ve Yatırım Danışmanlığı Yönetimi, Yönetmeni, özür dilerim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Zeynep.
Şimdi Vahap Taştan e, terminali de kendi tarafına doğru çevirdi.
Çevir.
<laughs> İstersen borsayla başlayalım. Şimdi Borsa İstanbul'da bir parça e, törpülenmeler e, görüyoruz. Kar realizasyonları mıdır, hafif yabancı satışları da mevzu bahis. Bir e, onu değerlendirelim. Bir de tabii bundan sonra varması beklenen seviye, e, hedeflenen seviye neresidir? Yani bu yüksek enflasyon onunla mukayese ettiğimizde düşük kalan faizler ortamında biraz alternatifsiz gibi e, hani kurun da yatay seyrettiğini an itibariyle düşünecek olursak geleceğe dönük beklentilerini de soracağım elbette ama hı hı. yine borsanın alternatifsiz olduğu bir tema belirginleşiyor gibi görünüyor. Sen ne diyorsun?
Geçen senenin sonu hatırlarsın bir enflasyon rallisi yaşadık. Hı hı. Onun bir benzeri şu anda var ve çok hızlanmış e, durumda. E, bunun da arka planında işte yani enflasyon beklentisindeki çok ciddi yükseliş var. Merkez Bankası biliyorsun ilk adımını attı e, bu noktada. Piyasa zaten hazırdı yani, yani enflasyon beklentilerini yukarı revize etmeye hazırdı. Merkez Bankası'ndaki o enflasyon raporunda da böyle bir adım gelince işte bugün piyasa katılımcıları anketinde de gördük. Çok ciddi bir yukarı yönlü revizyon geldi ki e, aynen katılımcıların zaten çoğu piyasa oryantlı insanlar.
Aynen öyle. on iki ayda ciddi bir şey var, revizyon var.
Banka, banka dışı. Bunların yani sekiz dokuz tanesi e, profesyonel diyeyim, akademik anlamda bu işi yapan insanlar diyeyim. O yüzden hani piyasanın eğilimi net bir şekilde enflasyonu yukarı gideceğini gösteriyor. iki bin yirmi ikinin bu son çeyreğinde gördüğümüz enflasyon rallisinin bir benzeri şu anda bugün de var. E çünkü şirketlerin nominal bazda aynı ürünü aynı sayıda üretseniz bile daha yüksek bir fiyattan satıyorsunuz. Bu bir enflasyon fiyatlaması. E bu da ciroları tabii ki e, T L bazında e, pozitif şekilde etkiliyor. Bu beklenti şu anda işte e, F K'larda bir tık yükselişe e, karşın e, piyasayı yukarı taşıyor. Bunda yabancı ilgisinin de çok yüksek olduğunu e, gördük. E, yani geçen haftayı saymıyorum dünkü veriye istinaden. Ama ondan önceki işte dokuz haftada yaklaşık bir nokta dokuz milyar gibi bir para girişi oldu. bir nokta dokuz milyar dolar gibi para girişi oldu. Geçen haftayı böyle ılımlı biraz daha yabancıyı hesaplıyordum ama yüz milyon dolar gibi satış geldi. Şimdi bu haftayı kapatıyoruz. Bu haftada muhtemelen yine bu rakamlarda bir e, yabancı satışı görürsek çok şaşırtıcı olmayacak. Hacim biraz zayıf endeks tarafında. Bu bütün göstergeler şu anda bir düzeltme olabileceğini e, gösteriyor. Ama biz işte e, yatırımcılarımızla veya Sabah kendi içimizde konuştuğumuz zaman da şunu söylüyoruz. Yani tabii e, temel anlamda böyle bir şey var. E, bir yavaşlama ihtimali söz konusu. Tabii risk iştahı da zayıf. Yani Zeynep, dünyada biliyorsun. E, aynen küresel risk iştahı zayıf.
Küresel risk iştahı zayıf yani olan borçlanma <laughs> yüksek.
Yani dünya piyasalarının çok yükselemediği bir ortamda biz nereye kadar yükselebiliriz? E, bu da zaten hani şey bir gerekçe de aslında bu. E, teknik tarafta da yani göstergeler yavaş yavaş bir e, zorlanma sinyali veriyor. Ama ben yine de yani beş on günlük ortalama üzerinde endeksi pozitif seyretmeye devam ediyorum. Zaman zaman panik satışları olacaktır. beş günlük ortalamanın altına zaman zaman gerilediğimizi görüyoruz ama beş on günlük ortalama benim için kritik bir tampon. Biraz daha basit konuşmak adına e, söylüyorum. Bu bölge üzerinde ben pozisyon tutma taraftarıyım. Alternatif ne yapılabilir? Bir, e, gerçi Ağustos vadeye çok yakınız ama yani bir sonraki vade işte Ekim vadede bir belki e, short pozisyon açılarak e, hedge yapılabilir. Belki bir call opsiyon satımı yapılabilir, bir put opsiyon e, alımı yapılabilir. Orada alternatif çok veya işte bir miktar nakite dönülebilir. Geçen yılın sonundaki hikaye ile şu anda işte Ağustos'un sonlarına doğru geliyoruz. Aynı hikayeyi göreceğiz. Yılın sonunda da, aralığın sonunda da, yani yılbaşına yaklaşırken de hatırlıyorum. Birçok kurum, biz kendi aramızda da konuşurken, yani kurumdaki arkadaşlarla konuşurken de başka kurumlardaki yavaş yavaş acaba nakite dönsek mi diye konuşuyorduk. Bir benzer senaryo muhtemelen bu yakın vadede gerçekleşecek gibi.
Peki şimdi e, bu yakın vadede yabancı varlığıyla ilgili öngörülerini ve beklentilerini merak ediyorum.
Hı hı.
Birkaç şey var sormak istediğim. Bir, şunu anlayabiliyor muyuz? Yani gelen yabancı e, ne kadar kalıcı?
Hı hı.
Getirdiği ne? Yani hani e, uzun vadeli yüklü fonlar mevzu bahis mi? E, bu bilgi var mı?
Hı hı.
E, bir de e, kur baskısı, yani kur riski ne kadar belirleyici yabancı gelişinde?
E, terminale bir grafik açtım, belki gördün mü bilmiyorum şu anda da. E, yabancının elinde e, tuttuğu hisse senedi stoku e, görünüyor burada.
Soldaki şeyi görür arkadaşlar. Sol, ha.
Belki biraz daha şurada, aynen tamam.
Sol kanadı, ha, biraz daha genişlet.
E, yani bir belli bir trend çizimi de var ama otuz milyar dolar gibi yüklü bir, güçlü bir seviyeye kadar yükseldi. Ama bu nereden geldi diye soracak olursan iki bin sekiz krizindeki en düşük seviyeye kadar geriledi. Yani yabancının elinde tuttuğu hisse senedi stok büyüklüğünden bahsediyorum. Burada bir miktar hareketlenme var. otuz milyar dolar bizim için eski zirvelerden biri. Yani pandemi sonrası o ilk gördüğümüz zirvelerden biri. Yeniden üzerine geçmemiz şu aşamada zor. E, yabancı biraz daha aksiyon alınmasını istiyor. Tamam, yani hep şey deriz. Yani bir sorunu çözmek istiyorsak önce o sorunu bir tahlil etmemiz gerekiyor, yazmamız gerekiyor hatta vesaire. E, bunu yaptık. Sorunu çözmeyi e, yönelik ilk adım attık. E, sorunu iyi tahlil ettiğimizi düşünüyorum. En azından Merkez Bankası'nın yaklaşımı e, bu yönde.
Tespit yerinde.
Yani yeni yönetimin verdiği sözlü mesajlar, yazılı mesajlar bu yönde.
Evet, yani uluslararası raporlardan gelen tepkiler de bunun böyle algılandığını, böyle konumlandırıldığını ortaya koyuyor.
Ha. Aynen.
Yani o açılmış krediden anlaşılıyor.
Ama aksiyona baktığımızda e, Merkez Bankası'nda yönetimin değiştiği ilk dönemde Piyasa beklentileri şey, e, şeydi yani politika faizi yani en az yüzde yirmilerde kademeli olarak da olsa buralara çıkacak. Şu an o beklentilerin biraz törpülendiğini e, görüyorum. Yabancının burada kafasında muhtemelen ilk soru işareti olacak. E, ama burada da Merkez Bankası'nın işte e, son sunumunda da gördük. E, bekleyip görme niyetinde. Yani biz bir önlemler aldık. Hatta bir önlemler paketi aldık. Bu önlemler paketinin önümüzdeki dönemde nasıl işleyeceğini göreceğiz ve sonrasında da e, gerekirse bir aksiyon alacağız şeklinde bir mesajı da var. Yabancı yatırımcı bunu bekleyecek mi, beklemeyecek mi bir soru işareti ama e, bir tık daha iyimserim. Yani e, bundan altı ay öncesine kadar e, bir tık daha iyimserim. Muhtemelen yabancı yatırımcı da aynı noktada ki işte e, yani yirmi iki yirmi üç milyar dolarlardan otuz milyar dolara kadar yükseldi. Burada tabii bir nokta dokuz milyar dolarlık bir yabancı giriş de var. Ekstra tabii endeksin yukarı gitmesinden kaynaklanan e, bir fiyat etkisi de tabii ki söz konusu.
Şimdi yabancı ile ilgili e, şu swap kanalı açılacak mı açılmayacak mı meselesi de temel sorulardan biri.
Hı hı.
Ne bekliyorsun?
Swap kanalının şu aşamada açılması, e, açılması aslında T L açısından bir noktada pozitif.
Hı hı.
Yani Londra piyasasının T L'ye erişimini aslında artırıyorsunuz. Bu kanalı yeniden aktif etmenizin bir getirisi var.
Hı hı.
En azından bankaları bu noktada çok fazla zora sokmayacak bir nokta e, konu. Ama bir taraftan da T L'yi bu noktada cazip tutmanız gerekiyor. Yani iç piyasada olsun, dış piyasada olsun T L'ye tutmanın bir avantajı olması gerekiyor ki e, yabancı yatırımcı da bu swap piyasasında e, farklı bir işleme geçmesin. Nedir bu? Hatırlarsın geçmiş dönemde bu oldu yani. Londra'da e, bazı aracı kurumlar e, bu swap piyasası üzerinden çok yüklü şekilde T L short pozisyonlar e, açmıştı. E, sonrasında gerek Merkez Bankası'nın aldığı önlemler, gerek diğer politika yapıcıların aldığı önlemler neticesinde bu kurumlar çok yüksek e, zararlar yazmıştı. E, buradan bir sütten e, ağızlarının yanmışlığı var. <laughs> O yüzden e, bu kanalı tekrardan e, böyle bir spekülatif işleme kullanırlar mı? Çok açıkçası zannetmiyorum ama e, bu kanalın açılması e, dahi swap piyasasında bence olumlu. Faizler bir tık yüksek. E, bu kanalın açılması da bence faizleri başta bir yükseltebilir. Yani gecelik faizleri veya işte bir iki üç aylık e, günlük olarak takip ediyoruz onları da ama sonrasında ben orada bir miktar rahatlama bekliyorum.
Peki yine bir e, endeksle ilgili e, sormak istediğim bir şey var. Bundan sonrasına baktığında sektörel bazda e, endeksi sürükleyecek sektör olarak hangisini görüyorsun ya da hangilerini görüyorsun?
Aslında tek bir sektör üzerinden e, yani gitmiyoruz. Çünkü ikinci çeyrek finansalları da bitmiş gibi aslında.
Hı hı.
Yani şu an bizim model portföyümüzde hem Koç Holding var hem Sabancı Holding var. E, bir hisse senedi yatırımcısıysanız ve E, işte Türkiye'nin en büyük borsada işlem gören en büyük iki şirketini alıyorsanız zaten bir bankacılık sektöründe varsınız demektir. Otomotiv sektöründe varsınız, enerji sektöründe varsınız. Yani işte örnek veriyorum. Ee, yine çimento sektöründe varsınız. Yani Sabancı Holding ve Koç Holding'i alıyorsanız genel olarak Türkiye ekonomisine dair beklentiniz zaten iyimserdir. Ee, o yüzden mesela biz iki tarafı da tutuyoruz. Yani hem Sabancı Holding var hem Koç Holding var ki ikinci çeyrek finansalları da bunların güçlü geldi. Yani hem Sabancı'da hem Koç'ta banka dışı taraf da oldukça kuvvetli. Yani kombine olarak baktığınızda işte Koç Holding içerisinde otomotiv sektörü kuvvetli. Ee, Tüpraş'ın e, karı yine hani beklentileri bir tık karşıladı. Belki rafineri marjlarında hafif bir gerileme söz konusu ama yine de iyimser bir tablo var. Hı hı. İşte Sabancı Holding'e geçiyorum. Bankayı yine hariç tutuyorum. Öz kaynak karlılıkları zaten bankalarda e, fena değil ama banka dışı operasyonların da e, etkileri oldukça iyi. Orada hani çimentonun katkısı yine e, ön planda bence. Enerji tarafında Enerjisa'nın potansiyeli, e, yaptığı işler, karlılığı yine e, orada e, holding tarafını e, destekliyor. E, genel çerçevede bence sektörlerin tamamına ilişkin bir iyimserlik çizmek mümkün. Bazı sektörlerde tabii marj kayıpları var. Yani örnek veriyorum, demir çelik sektöründe bir miktar marj kaybı var.
Hangileri?
İşte enerjiye geçiyorum. Tüpraş'ın geçen seneki o yüksek dizeldeki o rafineri marjlarında biraz gerileme var ama satış bazında işte bir stok karı yazılması söz konusu. O taraf e, yani yine genel olarak e, iyi diyebilirim.
Şimdi e, Bakan Şimşek'in e, bankalara yönelik mesajlarını da takip ettik.
Hı hı.
Dün onu da sormak istiyorum sana. Özellikle ekonomi politikasını daha fazla destek e, talep etti. E, şimdi e, bu noktada merak ediyorum, yani daha fazla destek aşamasında bankacılık tarafındaki alan nedir? E, ne anlıyoruz buradan?
Bir kere şu var, yani bankacılık sektörüne genel olarak baktığımızda işte hep neyi konuşuyoruz? Kredi mevduat makasını konuşuyoruz. Hı hı. O makas faizlerin yükseldiği bir dönemde e, açılıyor normal. Şu anda yani işte kredi faizleri yıllık maliyet oranı üzerinden konuşacak olursam yüzde ellilere yakın. Hatta yüzde ellinin bir tık üzerinde. Mevduat faizine baktığınızda işte yani yüzde kırk yüzde kırk beşleri konuşuyoruz. O makas biraz daha açık. O makasın kapanmasına dair bir telkin olabilir ama bunun bir e, politik anlamda karşılığı bence şu aşamada yok. Buradan kastım şu, yani işte B D D K şunu demez diye düşünüyorum. E, ya bu makası belli bir noktaya işte bir belli bir azami rakam koyacağım. Bu makasın üstünde bir e, kar oluşmayacak gibi bir e, politikaya girişmez. E, bu genel olarak bankacılık sektörünün e, yapısına da zaten aykırı bir konu. Bu noktada belki bir telkin olabilir ama açıkçası bankacılık sektörünün şu andaki güçlü karlılığı ve öz kaynak karlılığının da yukarıda olmasından yola çıkacak olursam da e, çok açıkçası bir e, bankacılık sektörünün aşağı yönlü bir marjı olduğunu düşünmüyorum.
Faizler konusunda özellikle.
Peki şimdi o zaman bir K K M başlığının da üstünden geçelim.
Hı hı.
Çünkü şimdi bu e, düz mevduat faizinin aşağı gelmesiyle, yani hani enflasyon yukarı yönlü revize ediliyor ama e, orada mevduat faizleri e, aşağı doğru kaydı. E, yirmi dokuzlara falan geldi e, yanlış bilmiyorsam. Bayağı bir ara kırkları falan konuşuyorduk.
Hı hı hı.
E şimdi e, kur korumalı mevduat tarafında da yirmiler seviyesinde, on dokuz yirmiler seviyesinde. Dolayısıyla o aradaki marj kapanıyor. E, aradaki marj kapanınca e, K K M'ye teveccüh de artıyor. E, çünkü yani böylece e, kur riskini de bertaraf etmiş oluyor yatırımcı.
Hı hı.
Ama bir yandan da e, fazlaca büyüyen bir e, enstrüman. E, bundan bir de hani bir noktada bundan çıkılması e, gerektiği, artık risk yaratır bir noktaya doğru gittiği, hani maliyeti açısından da sıkça e, tartışılan, konuşulan bir taraf.
Hı hı hı.
Şimdi e, ne görüyorsun? Yani bir T L'nin cazibesini arttırma meselesi ki bunu telaffuz etmişti Gaye Erkan, e, bu önceliklerimiz arasında diye, ama nasıl?
Hı hı hı.
E, K K M'den çıkış stratejisi bu bağlamda ne vadede e, ve ne e, hızda olabilir?
Birincisi aslında senin söylediğin gibi yani Merkez Bankası e, yani bu enflasyon raporu sunumunda da daha önceki sözlü ve yazılı yönlendirmelerinde de şeyi söyledi. Yani K K M'nin gidişatından çok da hoşnut olunmadığı bir ortam, bir durum var. Bundan kademeli olarak bir çıkış gerçekleşecek ama biz bu işi tamamen sonlandırıyoruz gibi bir beklenti içerisinde değilim. Belki e, vadesi dolan e, işte mevduatlar için belki tekrardan bunun tazelenmesi engellenebilir. Buna ekstra bir stopaj e, koyulması belki söz konusu olabilir ama bunun kalıcı çözümü net bir şekilde T L'nin cazibesini artırmak. E bunun da yolu zaten aslında ana araç olarak Merkez Bankası'nın faiz artırması yönünde. Şeyi çok iyi hatırlıyorum. Şimdi sen çıkış stratejisi deyince aklıma geldi. E, iki bin sekiz krizinde e, ilk faiz artıran, ilk faiz indiren Merkez Bankası bankalarından biriydik. O dönem yani on puanlık bir faiz artırım indirimi oldu yanlış hatırlamıyorsam. Ve sonrasında iki bin on Nisan ayıydı, Merkez Bankası bir çıkış stratejisi yayınladı. Ve hani o çıkış stratejisinin genel olarak özeti şuydu. E, iki bin sekiz krizinden sonra biz çok ciddi bir gevşeme dönemine girdik. Bu gevşeme dönemi bizim son iki üç yılımıza zaten hı hı. çok fazla benziyor. Sonrasında neler yapacağız gibi bir aslında piyasayı, piyasa katılımcılarını veya işte bizim o kabaca e, teoride iktisadi ajan dediğimiz yani hane halkını, şirketleri, seni, beni şeklinde yönlendirecek bir metin açıklamışlardı. Ona benzer bir metin, bir sözlü yönlendirme, bir yazılı yönlendirme yapılırsa bence piyasanın kafasındaki o soru işaretleri giderilecektir. Çünkü gerçekten faiz kadar önemli olmasa da Piyasanın ciddi bir şekilde yönlendirilmesi ve piyasanın güveninin kazanılması e, bir faiz aracı kadar olmasa da dediğim gibi yine de güçlü. Çünkü beklentileri yönetebiliyorsanız e, fiyat hareketlerini de yönetebilecek noktaya gelirsiniz. Bugün e, güven tazelemiş, güvenini artırmış bir Merkez Bankası şunu söylediğinde biz önümüzdeki yıl enflasyonu şu kadar indireceğiz dediğinde o zaman evet bütün herkes fiyatlarını ona göre e, ayarlıyor. Bu noktada ben açıkçası e, yani bu noktaya bugünden yarına gelmedik. O kesin. Bugünden yarına bir çözüm de Merkez Bankası aslında düşünmüyor. En azından Merkez Bankası Başkanı'nın da söylemleri bu yönde. E, bu bir süreç. Bu süreç içerisinde de e, K K M'yi de muhtemelen kademe olarak artık e, kaldıracaklar ve tek bir T L'yi cazip kılabilecek tek bir araç, o da mevduat faizi
Aman nereden anlayacaklar?
Oo, birileri farklı bir tercih yapmış.
Efendim? Oh!
Karma. Bundan sonra Duracell'den şaşma. Duracell Optimum. Daha uzun ömürlü, çok daha uzun ömürlü.
olacak. E, zaten işte Gaye Hanım'ın kendi sözlü yönlendirmelerinden de görüyoruz. Bu bir süreç. E, T L'de sıkılaşma veya işte önle, aldığımız önlemler bir paket. E, bu paketin gelişimini ve etkisini bir süreç haline değerlendiriyoruz. Gerektiğinde aksiyon alacağız gibi bir e, ifadesi oldu. E ben de buradan yola çıkarak açıkçası çok güçlü bir faiz artırımı beklentisi içerisinde değilim. Veya işte e, haftaya e, alınacak kararda metinde de işte biz önümüzdeki dönemde bunları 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 yapacağız gibi ifade açıkçası şu aşamada beklemiyorum.
Peki biraz küresele geçelim mi? Şimdi e, küresel <laughs> deyince tabii baş oyuncu Amerika. Sen oradan çıkarmak istediğini çıkar. Tahvil tarafını soracağım sana özellikle. Orası biliyorsun on beş yılın zirvesinde dolar cinsi tahvil getirileri. Şimdi e, B O F A stratejistleri bir not yayımlamış ve daha önce iki bin sekiz küresel finans krizi öncesi görülen yüzde beş dünyasının geri dönüşüne yatırımcıların hazırlıklı olması gerektiğini söylemişler. Yine BlackRock ve PIMCO analistleri de Amerika'da enflasyonun ısrarlı şekilde Fed'in hedefinin üzerinde kalabileceğini ve bunun uzun vadeli tahvillerde getiri yükselişi için alarm yarattığını vurguluyor. Şimdi bir, katılır mısın bu tespitlere? Tabii bunun e, piyasalara yansımasını ve yaratacağı baskıyı nasıl görürsün?
Net olarak öncelikle şu, yani ekrana tekrardan bir e, grafik almaya çalışacağım. E, ekrandaki grafik belki alınabilir mi bilmiyorum ekrana.
Alır arkadaşlar onu şimdi. Hı hı.
E, yani Amerika'da on yıllık faizi gösteriyor ama e, reel faizleri gösteriyor. Biz hep nominal faizler üzerinden gidiyoruz.
Evet.
İşte on yıllık faiz buralara geldi, işte beş yıllık faiz şuralara geldi ama reel faizleri gözden çıkarıyoruz. Enflasyon beklentileriyle ağırlıklandırdığımız bir e, faiz olarak düşünün bu ki on yıllık tarafta da. E gördüğümüz rakam şu, yani belki alt detaylar görünmüyor ama pandemiden sonraki en yüksek seviyede şu anda on yıllık reel faiz, yani enflasyondan arındırdığımız faiz. Bu bir altını kes, altının değerini kesinlikle belirliyor.
E, iki, e, borsaların hareketini kesinlikle belirliyor. Çünkü faiz bir noktadan sonra e, borsaya e, karşı savunabileceğiniz veya gidebileceğiniz ana enstrüman haline geliyor. Bugün dolar tutmanızın aslında size bir faydasını bir nevi gösteriyor. Çünkü enflasyonu da dışarıda bırakmak zorundasınız. Bu bir. E, bunun çok daha önemli bir noktası daha var. E, işte Saint Louis Fed'in bir e, sitesi var. Oradan takip ediyorum genelde. E, Fed'in hesapladığı bir e, finansal koşullar endeksi var. O endeks hala sıfırın altında. Bu şu demek, sıfıra çok yakın ama sıfırın altında. Piyasa koşulları henüz sıkı değil. Yani finansal koşullar bu faiz oranlarına karşın hala gevşek. Bu da şunu gösteriyor. Talep dinamikleri hala güçlü. E, Fed talep enflasyonuna çok fazla önem veriyor. Doların da hele ki güçlendiği bir ortamda arz enflasyonu muhtemelen gerileyecek. Enerji fiyatlarını burada hariç tutuyorum. Ama talep enflasyonunun hala yüksek olduğunu görüyoruz. Perakende satışları hatırla.
Evet evet güçlü.
Ee, oldukça kuvvetli geldi. Geçen ay da yine öyle. İstihdam piyasası hala çok kuvvetli.
Evet.
Haftalık işsizlik maaşı başvuruları e, yani düşük diyebileceğimiz seviyelerde, aylık istihdam rakamları çok güçlü. Demek ki talep enflasyonu hala e, besliyor. O zaman F E D şunu söylüyor: ben piyasayı biraz daha sıkılaştırabilirim. E, tabii piyasa buna ne kadar inanıyor dersen de C M E'deki fiyatlamalara bakıyorum. E, faiz artırım beklentisi yok. Ama önümüzdeki yıla dair bir faiz indirim beklentisi de ertelenmiş durumda. Yani Mart'ta bir faiz indirim bekleniyordu mesela C M E'deki fiyatlamalarda. Ben onun ertelendiğini gördüm. İşte sabah e, baktığımda Mayıs veya Haziran'a e, doğru ertelenmiş durumda. Piyasa koşulları henüz Fed'i tatmin edecek düzeyde sıkı değil. O yüzden zaten Fed başkanları arasında bir bölünme var. Faiz artırımına devam edelim mi? Etmeyelim şeklinde.
Evet, yani sıkılaşmaya devamın ekonomiye ne zarar verebileceği, e, buradan daha ziyade o timingi, yani zamanlamayı ayarlama konusunda bir mesele olduğunu anlıyoruz tartışmalardan, tutanaklardan ve hani basına da yansıyanlardan. Çünkü şimdi o timeline tartışmasını ben çok sık görüyorum. <laughs> Yani ne kadar vadede, hani e, gerekenden erken yaparsak da bu sefer yaptığımız her şey boşa gider mi endişesi de var. Hı hı. Ama tabii ne kadar e, bu seviyede, bu yüksek seviyede faiz kalacak sorusu da böyle bir koca soru işareti olarak Amerika'nın gündeminde duruyor. Tabii bir yandan da Çin ve Çin'den gelecek etkinin soruların cevaplanmasında ne kadar belirleyici olduğu meselesi var. Şimdi e, gayrimenkul tarafında çok ciddi sıkıntı görüyoruz. Çin'de e, veriler e, büyük oranda beklentinin altında geldi. Büyüme verisi de hani çok e, umut bağlanmıştı ya pandemi sonrası, hani küreseli de toparlayacak Çin diye. E, öyle olmadı, aşağı doğru revizyonlar görüyoruz. Gerçi hani hükümetten e, müdahale açıklamaları, işte e, düzelteceğiz e, hamleleri geliyor. Ama e, ne görüyorsun sen? Yani Çin ne kadar e, hızlı toparlar, dediği kadar hızlı toparlar mı daha doğrusu? Ve bunun da tabii e, hem e, Fed'in faiz patikasındaki etkisi ne olur, hem de küresel e, piyasalara yansımasını nasıl görürüz? Özellikle bizim gibi gelişmekte olan ülkeler tarafında. Onu da şöyle çok uzattım, kusura bakma.
Tamam. Yok, <laughs> estağfurullah.
Hani biraz şuradan da belki bağlamak gerekir. Yani Çin'deki gidişatın hani Fed tarafına ve Amerika tarafına bir, bir de tabii Avrupa tarafında yaratacağı bir dalga olacaktır.
Hı hı.
Amerika-Avrupa kıyaslamasına baktığımızda da genel olarak e, öne çıkan yorum Avrupa'nın daha gidecek yolu olduğu şeklinde.
Kesinlikle öyle.
Dolayısıyla hani biz de Avrupa'dan daha fazla etki alıyoruz diye bir e, genel argümanımız olduğu için onu da öyle araya sıkıştırarak pası sana atayım. <laughs>
Ee, şimdi nereden nereden başlayayım? Şöyle yapalım.
Amerika tarafından başla istersen.
Tamam. Bir, e, yani faizlerin yükseliyor olması Çin için tehdit.
Çin'in...
Çin'de bir tasarruf fazlası var. Bu tarafı güzel. Ama Çin aynı zamanda dünya piyasalarından borçlanan da bir ülke. Bir kere bu tarafta faizlerin yükselmesi olumsuz ama Çin şunu da kabul etti. Yani işte geçen sanayi üretim rakamları geldi. Ondan sonra konut piyasası, konut fiyatları endeksi geldi. Orada bir zayıflama olunca hemen Merkez Bankası ufak bir faiz indirimi yaptı ama şunu da kabul etti öncesinde. Bu iş faiz indirimiyle çözülebilecek bir şey değil. Ee, I M F Dünya Bankası iki binden bu yana e, Çin'de gayri safi yurt içi hasılanın, yani ekonominin büyüme dinamiğini değiştirmeye çalışıyor. Ne yapmaya çalışıyor? Hep işte ihracat konuşuyoruz Çin'de. Hı hı. E Çin'de iç tüketim çok güçlü değil çünkü insanlar sürekli tasarruf eder noktada. Çin'de iç tüketimi canlandıracak bir şeyler yapılmaya çalışıyor. O noktada e işte bir dönemi Japonya'sı gibi, yani insanlar çok fazla tüketmeme eğiliminde, sürekli tasarruf etme eğiliminde. Bunu tersine çevirmeye çalışıyorlar. Ee, Çin bunun para politikasıyla olmayacağını yavaş yavaş kabul etmeye başladı ama bir yandan da yuan'ı kuvvetli tutmaya çalışıyor. İşte yuan fixing'i açıklandı ve e, offshore ve onshore yuan arasındaki makas açıldı. Biz bunu genel olarak piyasa dinamikleri açısından olumlu görmeyiz. Yani bu e, makasın açıldığı dönemde yani işte bir offshore yuan vardır. Hong Kong piyasasında işlem görür. E, Çin piyasasında ayrı bir e, yuan vardır. Onu yine Merkez Bankası bir şekilde belirliyor. Ve e, yuanın son dönemdeki o değer kaybını engellemek adına da işte Çin Merkez Bankası daha güçlü bir yuan fixingi belirledi. Bu makasın da açılması şu anda piyasa açısından olumsuz. Ee, senin az önce aslında bir önceki soruya bağladığın da bir nokta vardı. İşte B O F A ve Citi'nin yorumları, yani faizler yüzde beşlere kadar gidiyor. Bu ekonomiler açısından risk oluşturmaz mı? Kesinlikle oluşturur ama enflasyonun da bu kadar yüksek olduğu bir noktada enflasyon çok daha büyük bir e, risk.
Ee, bunun zaten en büyük örneğini biz Türkiye'de görüyoruz. Geçmiş dönemde işte yetmişlerde bunu birçok ülke gördü. Özellikle petrol ithal eden ülkeler gördü. Bunun yansımasını sonra seksenlerde çok fazla gördük. Yani seksenlerdeki o gelişmekte olan ülke krizlerinin tamamı yetmişlerdeki petrol krizinin bir sonraki chapter'ı, bir sonraki bölümü gibi karşımızdaydı. Benim gördüğüm şu, şu anki faiz ortamı bir tehdit ama enflasyon çok daha büyük bir tehdit. Merkez bankaları bunu gördüğü için biraz piyasayı sıkı tutmaya çalışıyor. Ama bunun e, ne kadar sürecek işte onu sormuştun. Ben şu aşamada yani Fed'in bu e, sıkı para politikasının en erken yılbaşına kadar devam edeceğini düşünüyorum. Muhtemelen de yılın ikinci yarısında şu tartışılmaya başlayacak, başlayacak Fed ya da Fed üyeleri. Acaba yavaş yavaş faiz indirimine geçsek mi? Ee, bunu şu anda tartışmak çok mümkün değil. Çünkü manşet enflasyon işte bu ayı saymazsak önceki iki ayda baz etkisiyle beraber geriledi ama Fed'in o izlediği P C E enflasyon ve işte TÜFE'deki o çekirdek taraf hala çok kuvvetli. Niye bunu söylüyorum? Deminki söylediğime bağlayacağım. Talep hala çok güçlü. Talebi kısmaya çalışan bir şey var.
Son iki dakika. Biraz Avrupa tarafıyla Türkiye'ye gelelim.
Tamam.
<laughs>
Avrupa'nın senin dediğin gibi yani e, gidecek çok daha yolu var. Hem Avrupa Merkez Bankası tarafında var hem de büyüme dinamikleri henüz Amerika kadar kuvvetli değil. Ya işte bugün P M I'ları e, takip edeceğiz önümüzdeki günlerde. E, bugün ayın kaçı? on sekizi değil mi? Hı.
on sekizi.
Önümüzdeki haftalarda P M I'ları takip edeceğiz. Ağustos ayı revize rakamlar gelecek. E, hem hizmet sektörü hem imalat sektörü oldukça zayıf. Öncü göstergesi olma, öncü gösterge olması açısından çok iyi ama e, Euro bölgesinde bu veriler çok zayıf. O yüzden Amerika hep böyle sürekli önden gidiyor ve Fed de sürekli önden gidiyor. O yüzden Avrupa Merkez Bankası Fed'den birkaç adım sonrasında gelecek. Euro'nun şu aşamada zayıflaması biraz daha buradan kaynaklı. Ama hani biraz da buradan piyasaya geleyim. Yani bir sıfır sekizlere doğru bir euro dolar ne kadar makul dersen de açıkçası çok fazla değil. Bence bir sıfır sekizler e, parite tarafında da bir fırsat oluşturacaktır diye ekleyeyim.
Peki. Vahap, çok çok teşekkürler. Burada noktalıyoruz kapanışa doğruyu.
Ben teşekkür ederim.
Ee, günden kalanlarla birazdan yine burada olacağım ben. Görüşürüz. Hoşça kalın şimdilik.